Evet, e, bugün e, ne söyleyeceğimi bilmiyorum. O- Okul sonrası diye bir tane korku oyunu oynayacağım. Daha önceden ne baktım ne izledim, o yüzden benim ilk oynayışım olacak. Neyse başlayalım. Bak bak bak, burada ne diyor? Başlamak için E'ye bas diyor. E'ye bastım. Güzel şarkı. Aha. Şu an o ne lan? Sprint falan atabiliyor muyum? Hayır, shift'e sprint atıyorum. Neyse. Aa, o ne bilmiyorum. Ünlem işareti. Bir bakalım da. Odalar falan. Bir şeye bakmam gerekiyor muydu? Neydi o neydi? Neyse Baldi'ye benziyor lan. Bir şuralara bakacağım. Bir şey yok. Geç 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 geç. Orada böyle enerjim falan var mı? Ben ikide bir shift'e basılı tutarım yoksa koşma falan. Ha burası neresi? Lan gidemiyorum. Kaldım. Peki. Bir odaya falan girebiliyor muyum? Abi ayak sesi birazcık fazla kötü. Ünleme mi gideceğim? Arada kapılara da bakayım. Yeah. Buraya da be. Yeah. Buraya da be. Yeah. Abi bir ses geldi neyse. Abi ayak sesini kapatabiliyor muyum? Oyunda ayarlarda yok ki. Escape'e basıyorum olmuyor. Camdan bir şey mi fırlayacak? Leave E. Anam. Korktum. Geri dönebiliyor muyum? Aa dönemiyorum. Pek güzel olmadı. Büyük ihtimalle kaç, bir şeyden kaçmam gerekecek. Korkuyorum. Hadi koş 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 hızlıca inelim. İn. E agam bu bitmiyor. Yukarı doğru falan mı çıkmam gerekiyor? Yok galiba aşağı ineceğim bilmiyorum. Neyse aşağı inelim abi. Yani bitecek bir zaman illa. Bitmeli. Allah. Aa. Ya kaç adım atıyorum saniyede ya. Koş. Ee.
Oğlum bitecek mi bu? Tamam ol. Aa, iyice kararıyor. Aa, deprem mi oluyor? İnşallah depremdir o. Aa, peki neden koşamıyorum? Hani iki saattir shift'e gereksiz yere mi basıyorum? Evet, ne koşabiliyorum ne de bir şey yapabiliyorum. Sadece yürüyorum. E, iyi galiba bu bitmiyor yine. Şimdi ne olacak? Hiçbir şey mi göremeyeceğim? Zaten karanlık. Birazdan jumpscare yiyeceğim eminim. Bir anda ışıklar gelsin. Bir anda ışıklar gelsin, korkmayayım. Çıkayım, biteyim. Hadi. Şu an pek korkmak istemiyorum. Ses iyice kötü oldu. Bak. Gözlerimi kapatacağım. Oğlum ben kaçıncı kattaymışım da böyle. Asansör falan yok mu? Ben buraya nasıl çıktım? Oo. Birazcık ses sanki fazla ya. Birazcık. Azıcık. Ucundan. Aşağı inmesem oluyor mu? Aşağı inmesem oluyor mu? Ciddiyim, aşağı inmesem oluyor mu? Korkuyorum. Korkuyorum. Abi kulağım patlayacak. Kulağım patlayacak. Kendimi duyamıyorum. Bir dakika, kulaklığın sesini kısacağım. Siz de artık bilgisayardan mı telefondan mı izliyorsanız sesini kısın. Ananı. Um, birazcık fazla korkmuş olabilirim. Ben şimdi her yer bir daha inecek miyim? Bir daha ineceksem bu arada bir daha mı inmeyeceğim? Şaka mısın ya? Üf. Tamam peki. İniyorum. Bak, birinci karanlık oldu, hadi bakayım. Artık koşamıyorum. Bak shift'e basıyorum. Hızlanmıyor. Bak şu an normal. Şey, bir şey değişiyor mu? Bak, normal yürü. Evet, azıcık da olsa değişiyor. Normal yürüyeyim. Durayım. Şu an normal. Koşuyorum.
Ya neyse hadi hadi. Yardırıyoruz aşağı. Ha, ikinci karanlıkta geldi, hadi bakayım. Bundan sonra bir yere geleceğim. Kırmızı ışık verecek. Yukarı doğru var ya. Kırmızı ışık verdiği anda yukarı doğru koşabilirim. Şimdi sesler falan birazcık kötü olacak herhalde. Ben valla benim kulaklığın sesini kıstım. O yüzden bana az geliyor. Şu an pek bir şey yok. Birazcık açacağım hadi. Birazcık açayım, ben de korkayım. Amacı kalmaz yani oyunun. Evet. İyice yaklaştım. İyice. Şimdi kırmızı mı vereceğim? Hadi şimdi kırmızı ver. Kırmızı ver kaçayım. Hadi kırmızı ver kaçayım. Kırmızı ver kaçayım hadi. Allah. Oh oh oh. Kaç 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 kaç. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz. Vallahi yakalayamaz. Yakalayamaz. Kaç. Geliyor mu? Geliyormuş. Geliyormuş, geliyormuş, geliyormuş. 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 Nereden kaçacağım? Ünlem. Ee. Ha, sen şimdi... Oh. Kapıyı mı kıracaksın, ne yapacaksın? Aşağı iniyorum. Aşağı artık T P atmazsın değil mi? Öyle yaptım. Jumpscare yiyeceğim. Okulun öğrencisi bir daha görünmedi. Nerede olduğunu hiç bilmiyorlar. Oyun mu bitti? Şimdi E'ye basacağım. Bakalım aynı şeyler mi olacak? Ben bir bakacağım. Aynı şeylerse direkt kapatırım. Şurada ünlem var. Buraya gidebiliyor muyum artık? Hala gidemiyorum. Peki çıkmasam da odalara baksam. Neyse ya, çok uğraşmayacağım. Şimdi Çıkmayacağım da hemen. Şuralara falan bakayım. Ha, burada bir şey. Oh. Aynı çıkış mı? Aynı çıkış mı? Bir bakacağım, aşağı iniyorum. Eğer yine karanlık olursa, yine değişik şeyler olursa aynı şeydir. Evet ve karanlık oldu. Aynı şeyler. Ben geri yukarı çıkıyorum. Ee, veya aşağı ineyim. Bakayım. Göz göze geleyim arkadaşla. Değil mi? Veya o seslere katlanamayacağım. Hiç. Direkt burada videoyu bitiriyorum. Ee, diyeceğim tek bir şey var. Şöyle geçeyim, durayım. Anlarsınız.